Bu aşıların içerisinde alüminyum var. Ve ben çeşitli defalar ilgili firmaya da mail atarak, efendime söyleyeyim şeylerden de bu işle uğraşanlardan da bilgi almaya çalışarak bu alüminyumun hangi formda olduğunu, alüminyum hidroksit mi başka bir formda mı olduğunu öğrenemedik. Hocam alüminyum olsun ne yapar? Gençlerde pek bir şey yapmaz. Ama alüminyum böbrekler yoluyla atılan bir metal değildir. Alüminyum vücutta beyinde birikir. Biriksin hocam ne olacak? Alüminyumlu beynimiz olur. İşte alüminyumlu beyni halk arasında bizim köydeki Durdane Bacı Alzheimer diyor. Beyinde biriken alüminyum insanı Alzheimer yapar. O nedenle bu aşının 60 yaş üstüne uygulanması son derece yanlıştır. Yapılmaması lazımdır. Şimdi efendim hocam hiç yoktan iyi değil mi? Yani hiç aşı olmamaktansa dün birisi şey yazmış bana. Hocam en kötü aşı efendime söyleyeyim aşısızlıktan daha iyidir. Şimdi bu cümle boşlukta ele alırsak doğru. Yani bu şu demek. Sana ölümü gösterdim, sıtmaya razı ediyorum demek. Neden ben en kötü aşıyla hiç aşı olmamak gibi iki tane anlamsız ve absürt seçenek arasında kalayım Türkiye halkı olarak? Ben abi ne aşısız kalırım ne de gidip en kötü aşı olurum. Giderim aslanlar gibi dünyanın en iyi aşısını yapmış benim Türk kardeşlerimin yaptığı, efendim gelecek sene de Nobel ödülü kazanacaklar. O insanların yaptığı aşıyı yaptırırım kardeşim. Yani bana niye 40 katır mı 40 satır mı diyorsun? Katır da almam, satır da almam. Binerim at arabasına efendim 40 aynalı arabada tıkır tıkır giderim. Yani niçin beni böyle bir dilemma içerisinde bırakıyor?